İyi günler İndirim Avcısı takipçileri, selamlar. A yüz bir marketlere on beş Eylül iki bin yirmi iki Perşembe'den itibaren gelecek ürünlerin kataloğu çıktı. Katalogda ev tekstili, züccaciye, gıda ve temizlik ürünleri var. Sizler için derledik. Luminarc'ın opal makarna tabağı yirmi sekiz santimlik yirmi beş lira. Silikon tabanlı buzluk on üç liradan satışta olacak. Pompalı termos bir nokta dokuz litre yüz elli lira. Piknik seti otuz iki parçalık yetmiş liradan satışta arkadaşlar. Paşabahçe'nin kapaklı cam kavanozu bin cc dokuz lira. altı yüz altmış cc sekiz lira. dört yüz yirmi beş cc de yedi liradan satışta olacak. Kavanoz kapağı da doksan beş kuruş. Lav'ın renkli meşrubat bardağı on iki lira. Dondurma kasesi on lira. üç ayaklı cam kase on santimlik yedi elliden satışta olacak. Cam matara çeşitleri var. Yarımlık yirmi beş lira. Benekli kase bin beş yüz mililitre yirmi liradan satışta olacak. Ahşap uçlu metal servis gereçleri otuz iki santimlik yirmi beş lira. Süzgeç ve un eleği on lira arkadaşlar. Katlanır piknik masası yüz elli liradan satışta. MasterChef'in yirmi altı santimlik tavası iki yüz yirmi lira. yirmi altı santimlik karnıyarık tenceresi ve yirmi dört santimlik derin tenceresi üç yüz elli liradan satışta olacak. Yine MasterChef'in yirmi santimlik sahanı yüz yirmi lira. yedi litrelik düdüklü tenceresi de yüz elli lira arkadaşlar. Şef bıçağı seksen lira. Soğan bıçağı da yetmiş liradan satışta olacak. Izgara tava çeşitleri var iki yüz lira. Mini döküm ürünler de otuz lira. Kanatlı kurutmalık var on sekiz metre asma kapasitesine sahip yüz elli lira. Ütü masası iki yüz otuz lira. Silikon mandal onlu on altı lira. Çamaşır selesi yirmi yedi litrelik elli lira. Sepet altı nokta altı litre yirmi lira. kırk üç litrelik kirli çamaşır sepeti de yüz lira arkadaşlar. Klozet fırçası yirmi beş lira. Çöp kovası da yirmi beş lira. Duş seti otuz sekiz lira. Soft cam sıvı sabunluk yirmi lira. Metaltex'in ayaklı yedekli tuvalet kağıtlığı kırk lira arkadaşlar. Yetişkin toka çeşitleri adet fiyatı üç elli. Kaymaz taban saçaklı yolluk seksen çarpı yüz elli santim yüz lira. seksen çarpı iki yüz santim yüz kırk lira. seksen çarpı üç yüz santim de iki yüz liradan satışta olacak, yıkanabilir. Yine kaymaz taban saçaklı halı yüz yirmi çarpı yüz seksen santimlik yüz seksen liradan satışta olacak. Örme perde iki yüz doksan iki yüz altmış santim seksen lira. Sofra bezi yüz kırka yüz kırk on üç lira. Kurulama bezi ikili kırk beşe altmış beş on iki liradan satışta olacak. Silk Blue Bay Soket çorap beşlisi otuz lira arkadaşlar.
Birit hepsi bir arada bulaşık makinesi tableti yüz onlu seksen beş lira. Mis bulaşık deterjanı dört kilogram kırk lira. Hippo çamaşır suyu dört kilogramlık yirmi beş lira. Domestos ultra çamaşır suyu ve Cif jel ikisi bir arada otuz lira arkadaşlar. Koroplast ıslak havlu çok amaçlı otuzlusu on beş lira. Koroplast ıslak havlu banyo için o da on beş lira. Ritm oda spreyi çeşitleri bin mililitre yirmi beş lira. Restorex şampuan çeşitleri bin mililitre otuz lira. Bella sıvı sabun çeşitleri dört yüz mililitre sekiz lira arkadaşlar. Mara vücut spreyi çeşitleri yüz elli mililitre yirmi lira. Mara yoğun vücut nemlendirici çeşitleri yüz gramlık otuz beş lira. Mara vücut peeling çeşitleri yüz yirmi beş gramlık yirmi dört liradan satışta olacak. Dermokil'in doğal el kremi çeşitleri yetmiş beş mililitrelik on lira arkadaşlar. Gıda ürünleriyle devam ediyoruz. C P Piliç Tenders iki yüz yirmi beş gram yirmi üç lira. Beşler dondurulmuş dana marine kuşbaşı dört yüz gram kırk lira arkadaşlar. Yudum omega üç bitkisel karışım sıvı yağ üç litre yüz liradan satışta olacak. Sam dondurulmuş künefe çeşitleri fıstıklı ve cevizli on lira. Torku üçgen peynir sekiz çarpı on iki buçuk gram on üç lira arkadaşlar. Sütaş ayran bir buçuk litre on sekiz elli. Dimes yarım yağlı süt bir litre on iki elli. Burcu konserve yaprak sarma dört yüz gramlık on yedi lira. Tamek konserve barbunya pilaki dört yüz gramlık o da on yedi liradan satışta olacak. Yayla tavuklu pirinç pilavı iki yüz gram. Sebzeli tavuk ikisi de on beş lira arkadaşlar. Metin üzüm pekmezi bin üç yüz gram kırk beş lira. Metin tahin bin gram elli beş lira. Marmara Birlik kokteyl yeşil zeytin sekiz yüz elli gramlık kırk lira. Nutmaster yüzde yüz yer fıstığı ezmesi bin gram otuz beş lira. Seyidoğlu kakaolu fındık kreması dokuz yüz gram kırk liradan satışta olacak. Çaykur tiryaki siyah çay beş yüz gramlık otuz yedi lira. Güzel çay filiz demlik poşet kırk sekizli yirmi lira. Hayerdem tiryaki demlik poşet kırk sekizli de yirmi liradan satışta. Eti kurabiye fındıklı kurabiye on dört lira. Pretis waffle kraker yedi lira. Eti Bumba portakal aromalı kakaolu bisküvi beş elli. Nestle kakao yüz gram on sekiz lira. Ülker Rondo muz kremalı yirmi lira. Ülker Hanımeliler kurabiye tuzlu karma sekiz lira. Jimmy Jel Lollipop beş elli. Eti susamlı çubuk kraker altı lira. Eti paykek mozaik kek on lira. Eti combo lokmalık beş elli. Eti tutku da dokuz liradan satışta olacak. Milka çikolata çeşitleri seksen gram on dört lira. Milka çikolata çeşitleri üç yüz gramlık kırk lira arkadaşlar. Çerezle baharatlı domates sosu tadında mısır cipsi on dört elli. Çerezle topi fıstık kuru yemiş sekiz lira.
Aldiva dolgulu yer fıstıklı nuga bar üç elli. Pirinç patlaklı çikolata çeşitleri iki elli. Juice buzlu çay şeftali bir litre sekiz lira. Fruit Drops kızılcık kiraz aromalı meyveli içecek bir nokta seksen dokuz litre on sekiz lira. Fruit Drops yüzde yüz karışık meyve suyu bir litre on beş lira. Juice Pulp içecek çeşitleri iki yüz elli mililitre beş lira. Fruit Drops Very Very meyveli içecek beş lira arkadaşlar. Blackberry'nin enerji içeceği dokuz lira. Kapi meyveli içecek çeşitleri bir litreliği on üç lira. Onvo yağsız fritöz dokuz yüz lira. Beliva katmer ve gözleme sacı üç yüz seksen lira. Schafer'ın tost makinesi beş yüz lira. Sunny Flora çelik su ısıtıcı yüz yetmiş lira. Aprilla şarjlı saç sakal düzeltme makinesi yüz otuz lira. Aprilla dijital banyo baskülü yüz on lira. Arzum'un saç kurutma makinesi iki yüz elli lira. Aprilla'nın saç düzleştiricisi yüz on liradan satışta olacak. Homend'in multi blender seti beş yüz elli lira. Kiwi'nin şarjlı su pompası kırk beş lira arkadaşlar. Gölgelikli salıncak yedi yüz lira. Masa takımı bin sekiz yüz lira. Mermer desenli masa sandalye seti dört yüz seksen lira. Ahşap kollu katlanabilir plaj piknik sandalyesi yüz otuz lira. Lüks katlanabilir plaj piknik sandalyesi yüz kırk lira. Katlanabilir küçük kamp sandalyesi yüz otuz lira. Kamp taburesi kırk lira. Katlanabilir kamp sandalyesi de yüz otuz lira oldu arkadaşlar. Oyuncak hafriyat araçları otuz lira. Oyuncak sevimli üç tekerlekli bisiklet yüz yetmiş lira. Oyuncak kartelada tavalı pizza kırk beş lira. Oyuncak çantalı makyaj seti otuz beş lira. Segin buzdolabı dört bin dört yüz lira. Regal'in büro tipi buzdolabı bin dokuz yüz lira. Segin yedi kilogramlık çamaşır makinesi üç bin sekiz yüz lira. Oppo'nun A on altı üç gigabayt RAM otuz iki gigabayt hafızaya sahip cep telefonu üç bin üç yüz lira arkadaşlar. Toshiba'nın elli sekiz inç Ultra H D Android T V'si yedi bin yedi yüz lira. Hilevel'in elli inç Ultra H D Smart L E D T V'si beş bin lira. Samsung'un kırk inç Full H D Smart T V'si beş bin beş yüz lira. Hilevel'in kırk inç Full H D Smart L E D T V'si de üç bin dört yüz lira arkadaşlar. Uzaktan kumandalı dokuz volt L E D ampul kırk lira. Pirana kablosuz klavye de yüz liradan satışta olacak. on beş Eylül Perşembe'den itibaren A yüz bir markete gelecek ürünleri sizler için derledik. Kanalıma abone olur, beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.